Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Abdül'le birlikte Five Nights Freddy's oynuyoruz. Çok istemiştiniz. İşte video karşınızda. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda Abdül var.
Evet arkadaşlar, ben Alper'in yanındayım. Ee, benim kanalım biliyorsunuz kapandı. Biliyor musunuz bilmiyorum ama kapandı. Ee, kanalıma da giremiyorum. Siz öbür kanalım olan Gamer Abdülhamit'ten beni de destekleyebilirsiniz. Şimdi demin Alperen oynamıştı. Videoyu, videoya almadık. Neden almadık? Çünkü alıştırma yapıyorduk. Şimdi sıra ben oynayacağım arkadaşlar. Sıra bende.
Evet, sonra da ben oynayacağım yine.
Evet. Hangisinden giriyorduk? Konta
Aynen.
Continue.
Saat on iki arkadaşlar şu an. altıya kadar dayanmamız lazım. üç tane canavar var. Bir tanesi Chica, bir tanesi Freddy, bir tanesi Bonnie. Foxy de var ama o perde, perdenin arkasında, bunun arkasında.
Bakın buradalar arkadaşlar.
O sonradan çıkıyor.
Hangisi Foxy? Şu mu?
Foxy şu ortadaki, bak, gözü olmayan.
Şu arkadaşlar.
Chica sarı olan, Bonnie şey olan, şu gitar tutan var ya, böyle papyonu var.
Sol, en sol, en sol taraftaki
Aynen. Şu an gösteriyor. Bu da Freddy. Hepiniz bilirsiniz zaten.
Freddy's.
Arkadaşlar şarjımızı bitirmemeye çalışıyoruz.
Aynen, şarjımız şu anda doksan dört. Arada şuradan ışığı açıp bakabiliriz. Kapıyı kapatabiliriz.
Aynen.
Şimdi dayanmaya, aynen buradan da geçerli.
Burası da geçerli aynısı.
Şimdi altıya kadar dayanmaya çalışacağız arkadaşlar.
Saat on iki şu an. Saat birde geliyorlar onlar herhalde. Öyle biliyorum.
Ay, ışık sandım.
Kapatma. Kameraya bak arada.
Freddy's burada. Hareket etmiş.
Chica burada, Bonnie burada, Freddy burada.
Hareket etmiş ha.
Ee, herkes orada işte. Saat biri geçince geliyorlar zaten. seksen yedi şu an şarj. Çok harcadım.
Aynen. Arkadaşlar bu arada kapıyı niye kapatmıyorsunuz diyebilirsiniz. Ee, neden kapatmıyoruz? Bu arada Freddy's falan gelebilir.
Şeyler gelince
Şarj çok harcıyor.
saat bir oldu arkadaşlar. Ee, beş saat daha dayanmamız lazım.
Bak hareket ediyor bu ya Freddy.
O, o en sonda geliyor. Şu anda birinci night. Yani birinci gün. Altıncı günde gelecek herhalde.
Şu an birinci saat. Birinci gün. Foxy, Chica, Bonnie, Freddy falan var. Bakalım seksen bir şu an.
Şu an saat bir.
Şarjı seksen bir.
Arkadaşlar bu arada online oyun oynamamızı istiyorsanız kanala abone olup like atarak bizi destekleyebilirsiniz.
Evet.
Yani on beş like'da online oyunlar gelecek. Ne mesela? P U B G olabilir. Brawl Stars olabilir. Ee, online korku oyunları olabilir. Bu arada bakalım.
Savaş oyunları olabilir.
Aynen, savaş oyunları olabilir.
Ya online online aynen.
Her şey, aynen online her şey olabilir arkadaşlar. Hala bir. Şurada göz var. Baksana şuraya.
Orada göz mü var? Bir açsana. Bir şey. Yok orada bir şey. Kameraya bak.
Yok bak bak. Telefonda.
Aa, saat iki şu an.
Aynen.
yetmiş dört şarjı.
Hareket etmiş Freddy azıcık.
Azıcık. dört saat daha dayanmamız lazım. Az önce arkadaşlar saat ay beş saat dayanmıştım. Yani beşinci saatte öldüm.
Aynen. beşe kadar.
Korktum ama Bonnie saldırdı. Şu perde perdeli yere de bak. Oradan çıkıyor çünkü.
Bonnie burada mı?
Yok. Foxy orada. Şu an.
Hmm.
Ya şey gözünde bant olan. Şu an Abdül oynuyor. altmış sekiz şey şarjı. Çok girme bence. Biraz öyle şey yap. Şu an gelmiyorlar zaten. Bası, basma yeter ha.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir bakalım.
Şu anda hiç kimse yok. Perdeye bak ya.
Aynen. Sesler geliyor.
Perde çünkü bize çok yakın.
Bakayım. Ha, evet.
Biz şurada.
Bu arada hiç girmeden falan şey oluyor mu? Şarj bitiyor mu?
Şarj bitiyor ya. Çünkü o ışık falan yanıyor ya. Onlar elektrik yiyor.
E onları kapatalım.
Ama onlar kapanmıyor. Onlar ol, olmadan tek öyle yaparsan çok haksızlık olur.
Şuradaki şeye bak.
Ha, şey kek o.
Ne? Ha.
Chica'nın keki.
Ben de şey sandım.
Chica o yüzden geliyor herhalde.
Oo.
Aa, Bonnie gitmiş. Tam Bonnie burada.
Aa, Bonnie burada.
Chica da gelir birazdan. Freddy kalıyor orada.
Aha. Fır.
Aha Bonnie.
Bonnie mi bu?
Evet.
Bu arada geliyor.
Hmm. Kamera kapanmış. Bence şey yap. Saat üç. elli altı şarjım var. Dayanırsın azıcık. üç saat daha.
Kamerayı hiç kapatmayacağım der dedim.
Gel.
Bonnie öbürkü?
Ee, Chica'ya bak bir. Şuradan. Aa, Chica da gitmiş.
Ana.
Şuraya bir baksana. Belki buradadır. Çek şunu üste.
Yok ki.
Şuraya çek istiyorsan.
Ana. Burada burada.
Yok o Bonnie mi? He, yok Chica.
Chica bu.
Chica bu. Burada Bonnie var.
Bonnie burada. Ya geliyor ya.
Biraz kapat. elli şey şarjın var. E, kırk dokuz oldu. Işık falan aç oradan. Hmm, Bonnie yok orada. Bir şuraya alsana. Aa, kapandı. Şey, biraz ışıkları aç. Şu tarafın. Bas kanka döndür. Dikkat et oradan. Aha, Bonnie burada.
Oho gelmiş arkadaşlar.
Hmm, Chica nerede?
Kapatsak kapatalım. Bak sen de kapatmadın daha demin. Hala Bonnie burada. Bu arada kırk bir. Lan sinek git la.
Aa, saat dört.
Aynen. Şu an dayanabiliriz bence.
Hmm, iki saat daha dayanırsın ya. otuz dokuz. Ya da bilmiyorum.
Hiçbir şey ellemeyeceğim.
Da şey, kapıyı açsana şu yanındaki.
Yok yok.
Kapıyı aç bence çünkü şarjın çabuk biter. Bak otuz yedi oldu. otuz altı oldu.
Bak yok.
otuz beş oldu.
Aha. Tik.
Ha, Foxy de çıkmış. Vallahi tam oldu. Foxy olmadan olmaz. Bu arada en güçlüsü Foxy ya da Freddy. Foxy güçlü.
Diğerleri nerede bu arada?
Bonnie ile Chica nerede? Chica.
Chica burada. Chica burada. Bonnie burada. Freddy burada.
Freddy kaldı öyle.
Saat dört bu arada.
otuz. Dayanamazsın bence.
Bence dayanırım.
beş oldu. yirmi dokuz oldu o da.
Bence dayanırım arkadaşlar.
Bence de dayanırsın.
beş.
Hadi bekle. Biraz bak şeye.
Kapatacağım ulan. Kapat kapat.
Şarjın biterse ne olacak? Kameraya bakma, kapat bence.
Aynen. Kapatayım mı kapıyı?
Kal öyle. Hayır. Onu kapatma çünkü şarjör bayağı biter.
Geliyor buraya da.
Dikkat et, arada sırada kameraya falan bak ama çok az. Tamam.
Dayanırım diyenler
İşte dayanırsın bence. Biraz şey yap. Şarjını. Biraz kapıyı aç şuradaki.
boş ver.
Kanka çünkü şarjör bitiyor bak.
Kapı, tamam. Işığa bak, tamam. Bekle biraz. Bekle böyle. Altı olacak, bekle. Tamam, dayandık ya.
Kapat. Arkadaşlar şu, şu an dayanabiliriz.
Dayandık.
Bence. Şu an kameraya bakmayacağım. Hadi dayanırız. on altı. Hadi. Dayanırız lan. on beş.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı aç. Tamam, orayı da aç.
on dört. Yok.
Orayı aç, işini aç. Tamam. Bekle biraz.
Kapatayım.
on üç kanka, dur, on üç. Sadece on üç.
Dayanırız.
Da dayanamayın.
Orası kapalı kalsın.
Tamam. Kanka aç vallahi on iki, on bir.
Yok dayanırız.
on.
On değil.
Olacak. on. Bitti.
Dayandık.
Dayandık, dayandık.
Dayanırız demedim mi lan?
Evet arkadaşlar, dayandık.
Hayırdır lan? Aa, aa. Hadi bakayım Alperen.
Dayandık, sıra bende. <laughs>
Sıra Alper'de arkadaşlar. Bir tur on dakikaysa Alperen.
Vallahi ben de on dakika daha eklettik.
Ben yatıyorum.
Bismillah. İkinci gece.
Ben uyuyorum. Beni uyandırırsın.
doksan.
Kazanırsın. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, Abdülhamit uyudu.
Uyudu değil, uyuyor.
Aha, Chica de direkt gitmiş Chica.
Yemin et.
Ha valla Chica burada.
Alper öldü. Baştan söyleyeyim, Alper öldü.
Şunu çekelim.
Bu arada birazdan arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan sonra e, şey paylaşacağız. Nerf'le en iyi atış yapan en iyi atış yapanı paylaşacağız. Yani video çekip paylaşacağız.
Evet, doksan üç bu arada.
Şart mı? Evet arkadaşlar. Yani Nerf silah bilirsiniz herhalde.
Bunny burada.
Onunla video çekip paylaşacağız.
Chica nerede? Chica burada.
Alperen şu anda ışığın kapandığını düşünüp düşünsene. Duydun? Alper.
Duydum.
Işığın kapandığını düşün. Ben direkt yorganın içine girerim.
Ben de.
Valla. Kenarları da kapatırım. Tabii kapatsam hiçbir şeye yaramayacak. Oha, ne ara buraya geldin de ne ara şey yaptın.
Aa.
Saat on iki hayırdır. Ananı öldük arkadaşlar.
Aa, kapat.
<laughs> Oğlum ne ara geldi lan?
Bir de Chica buradan geliyormuş değil mi? Chica nerede? Chica burada, tamam. O benden uzak.
Ne ara geldi bu arada?
Ya işte ikinci gün ya. Birinci saat.
Ha. Açma lan.
<laughs> Hello, merhabalar dedim. <laughs> Merhabalar.
Bu arada sağ tarafa bak. Aç aç kapıyı aç kapıyı.
yetmiş.
Kapıyı aç.
Ya biz S G ya.
<laughs> Dur bir saniye bekleyelim.
Yani S G yanlış anlamayın arkadaşlar. Bizim tarafımızda, yani bizim grupta S G selametle git. Selametle git lan. Yani yanlış anlamayın.
Chica nerede? Chica kaybolmuş.
Hatta bir hu hu koşu. Bence şeye bak. Kapıyı aç bence.
Oo, Chica da yaklaşmış.
Chica.
Bir git ya. <laughs> İki saat gitmedi ya.
Salmadı beni.
Gelirse kapıların ikisini de kapatacağım. Hadi lan beş daha dayanırım.
Dayanamazsın.
Dayanırım diyenler.
Arkadaşlar dayanamaz. Baştan öldü zaten. Saat on ikide Freddy's gel. Neydi? Chica mı? Kim geldi?
Freddy gelecekti. Ana. Ya bir gitsene ya. Kapıda dikilmiş oturuyor böyle çekirdek çıtlamış gibi.
Çekirdek var mı şıtlayak? Ha?
Güzel olur da da yok.
Gel alıp gerek mi?
Paramız yok. Bu arada bayramınız mübarek olsun.
He arkadaşlar. Kaç lira kazandınız? Herkes yorumlara yazsın. Alperen kaç lira kazandı?
Ben yüz altmış lira.
Ben dört yüz lira mı ne kazandım? Yani bu annem sonunda.
Heh gitti ya.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kefe.
Ben ne olursam şeytandır abi.
<coughs> Olmaz hiç adalet.
Aa bu burada. bir B'de kamera.
<coughs>
Chica şuradan bakıyor.
Yemin et.
He, pencereden bakıyor. O çok korkunç ya Chica.
Hani.
Uf, kameraya bakmış, poz veriyor.
Ee,
Sexy. Chica burada. Foxy burada. Bonnie burada. Freddy de şurada.
nasıl?
Arkada posterleri vardı. Bir git aga ya.
Şeye bak, toka bak toka. Ay tok demişim ya.
Şey, Bonnie.
Hmm, ben niye bak lan? Hiç bakma, hiç bakma. <laughs> Neyse boş ver. Vazgeçtim. Saat iki kırk beş aradım.
Ee, az önce buradaydı ya. Ne ara gitti? Ee, buradaymış bu. Gelirse çok kötü olur.
Tiki.
Chica? Ya kamera? Saat üç oldu bu arada. kırk bir şarj.
Bu arada dayan dayanamayacak.
Bence de, bence de.
Bence dayanamayacak. Hadi iyi.
Bu kamera niye yok?
Çık çık çık. Çık çık çık.
Chica mı şey yaptı?
Lan çık lan çık çık. Alperen. Şimdi kamerayı çıkartacak. Böyle yapacak.
Yok.
Nerede? Bonnie burada. Benden azıcık yakın. Bana.
Arkadaşlar dayanamayacak. Şarjı otuz altı. Artık otuz beş. Artık otuz beş. beş dediğimde bir şey oldu. Arkadaşlar. Bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Dayanamayacağı belli. Yani on altı dakika oldu. Bence bırakalım artık. Kapatalım videoyu. Nerf'e başlayalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bir git ya.
Alperen <laughs> dayanamayacağı için. Baban bu arada dün odayı odayı odayı
Ben dayanırım demedim. Aa, okey, anladım.
Babam bu arada dün odayı basmış. Ne oldu kanka? Ne dedi?
Niye video çekiyorsun dedi.
Alperen böyle. Arkadaşlar babası odaya giriyor. Baba sus. Video çekiyor. Sessizce öyle.
<laughs> Evet öyle söylüyorum.
Videoda anlaşılıyor.
Aa, tövbe estağfurullah.
Kapat. Vallahi gitti oğlum gittin.
Chica nerede? Chica yok. Chica burada herhalde. Pizza yiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize de ver Chica.
Taki. Tiki miydi?
Bunny.
Bunny, bunny, bunny.
Aa, hadi lan iki dak iki şey daha.
Aha.
Dur dur.
Kapıyı açmaya zorluyor.
Yok.
Kalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Anlırsam şeyden durmaz olmaz çatale.
Tamam dur böyle.
Ne araya gidiyor oralara ya?
Chica nerede?
Chica!
Aa, benim yanımda, benim yanımda.
Uf!
Şurada, şurada.
Chica! Ah, ah, ah.
Aa,
Arkadaşlar bu arada kaç yaşındasınız? Yorumlara yazın. Alperen kızarıyor da. Arkadaşlar tamam mı?
on üç bence dana, dayanamayacağım.
Alperen Alperen on iki yaşında güzel bir kız arıyor.
Nanay olacağım.
Kızlar yorum yaz.
Seksi.
Aynen. Bakın arkadaşlar onaylıyor bir de. Yani arkadaşlar.
Yanımda zaten Abdül var.
Kes lan.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Kes lan.
Dur dur. Chica burada.
Çıkama hani. Göstersen çıkayı bana.
Tam da burada değil.
Oho yedi. Hadi kapatma kapıları.
Chica, Chica nerede?
Bak altı şarjın.
Altı mı?
Kapat kapıları. Kapıları kapat. Vallahi kapat. Yeminle kapat bak. Şarjın giderse gitsin ama kapıyı açamazsınlar. Vallahi beş, dört, üç.
Şey beşim şu an.
Hadi. Ya hayır hayır hayır.
Koşuyorlar. Ha, şarjı bitti.
Sıfır.
Oha, kapılar niye açıldı?
Allah emanet.
Arkadaşlar kapılar niye açıldı ama? Orada bu arada. Kapılar niye açıldı? Hı?
Ya elektrik gidince kapılar açılıyor.
Öyle bir saçmalık mı var?
Var.
Ananı avradını. Kanki, kanki bir bakma bize ya.
Freddy orada. Bir bakmazsan sevinirim.
Allah aşkına saat altı, saat altı ya.
Saat altı vallahi saat altı ya. <laughs> Saat altı ya. Saat altı ya.
Saat altı.
Ee, merhabalar.
O müzik uydurdu bu arada.
Merhaba. Saat altı, saat altı, saat altı, saat altı.
Altı. Saat altı, saat altı. Hadi bir git ya şuradan hadi.
Bir şey bulamıyoruz. Git git. Telefonu attı arkadaşlar. Telefonu attı.
Şurayı, vallahi şurayı kırpalım.
Ay, arkadaşlar yapamadım. Kusura bakmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.